Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle Feder takım nasıl taşınır onu gösteriyorum. Daha doğrusu takım değil ya. Şu Rafael var ya. Kerry, Rafael'in üçlüsünde Brody yoktu. Kerry gitti direkt Brody banladı. Rafael de ona sinir oldu. Gitti sana oyun yok bilmem ne falan filan. Bayağı bir sövüştüler seçim ekranında. Ondan sonra sonuç bu. Rafael, Layla, Kerry. Öyle işte. Sonuç bu yani. İki olsam ben bununla uğraşırım bayağı ya.
Kovalamayı seviyorum.
Bunu da düz vuruşlar çok vuracak değil mi ya? Şu elemanın Q'sunu bir şey yapmadılar ya.
Tırpanımı kanla yıkarım.
Çok vurur o. Q'su bittikten sonra girmemiz lazım ona. Şimdi Rabi ile taşımaya çalışacağız. <clears throat> Arkadaşlar dünkü Haya video dünkü müydü ya? Ne zaman atarım bilmiyorum da. Ya işte en son attığım Haya videosu biraz pasif kaldım ama yani şey ne zaten ne yüzünden olduğunu da size söyledim. Alt kuleyi tutacağım diye çok pasif kaldım. Gerçekten çok pasif kaldım.
Derini yüzeceğim.
Bu arada ben burada öleceğim. Neyine zorluyorsam ben de bilmiyorum. Ama farm almam lazım. Ona zorluyorum yani. Derdim o.
Tırpanımı kanla yıkarım.
<clears throat> Oy oy nasıl kastı.
İlk kan.
Derdim o. Aha öldük.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Dur dur dur. Güzel güzel. Güzel.
Avımı kovalamayı seviyorum.
Harika. Çok iyi. Harika. Mükemmel. Dur. Gireceğiz kule altı. Nasıl kastı? Güzel.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Harika.
Bir düşmanı katlettin.
Şimdi burada bayağı değişik bir şeyler oldu. Ne olduğunu ben... Oğlum ne oldu lan daha demin? <laughs> Güzel. Oğlum bir şeyler oldu ama anlamadım yani ne olduğunu. Şöyle bir ultimi atmak istiyorum. Biraz can dolduralım. Şuradan ne kadar altın alabilirim? Kufra seni göremeyeceğim. Kusura bakma.
Arkadaşın katledildi.
Gelsinler. Gel. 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 Kuş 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 gel. Bum. Bum. Çekti. Ay çektin. Beni birinden kurtardın. Öbürünü. Gel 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 gel. Dur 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 ulti atayım. Ulti atsam 2'de 2 ya. Geldim. Toplarız orayı. Oy, bizimkilerin ne hasarı var lan?
Çok güzel. Dur biraz, dur biraz. Dur lan dur. Ah lan adam <laughs> buradan geçmiş. Vallahi görmüyorum. Beyze gönderdik mi onu ya?
Geliyor.
Adam yanımdan geçmiş oğlum, haber versenize lan. Manyaklar. Ben de görmüyorum ki. He. Güzel, bende kaldı. Okey. Temiz. Benim lane'im burası. Tabii bende kalacak. Kimde kalacak? Bekleme süresi değil.
Canavar mı yoksa
Şimdi şuradan bir tane bunu ver.
avımı kovalamayı seviyorum.
Harika. Harika. Bir şeyler oluyor ama ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Gel.
Hala bir şeyler oluyor. Ben devam ediyorum. Umursamadan. Çok güzel. Şunu da şöyle bir güzel. Ulan bu maç çok değişik maç ya. <clears throat> Ah, güzel. Işınlarla kaçtım. Orada bir ıh geldi.
Kovalamayı seviyorum.
Adamsın.
Bir canavar mı yoksa bir insan mı?
Açma orayı, açma orayı, açma. Geldim. Pişt, pişt, hoş, pis, pis. Öcü. Lan açma orayı, vurma lan. Ya manyak minyon, açtım burayı ya. Karaktersiz minyon ya. Yemin olsun karaktersiz minyon. Kaplumbağa hala burada mı lan? Bu aşağıda çok güzel fight var ama benim de bu kuleyi itmem lazım şu yengeci aldıktan sonra. Tabii açtırırlarsa. Geliyorlar. Kaçayım ben.
Kuleniz yıkıldı. Kurt geliyor.
Lord temiz. Hala Lord diyorum kaplumbağaya.
Bir canavar mı yoksa bir insan mı?
Güzel. Çok güzel.
Avımı kovalamayı seviyorum.
Dur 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 dur. Öcü öcü lan, öcü öcü öcü. <laughs> Buraya birisi gelse bunu kestirirdim ama siz bilirsiniz.
Bana yeni bir post lazım. Kovalamayı seviyorum.
Sen değil, sen değil. İki kişi değil. Hop. Tamam gel, iki kişi gel. Gelme. Dur, sakin. Dur. Dur. Şşt.
Bir canavar mı yoksa bir insan mı?
Sakin. Ah be.
İkimizi bir mi kesti bu? Kesiyor ki adam. Tuttuk ama kime tuttuk? Kim vuracak? Öldük mü bir de? Bir de öldük. Çullan çullan. Ana bir geldi ki elemanın. Şunu kes. Çok güzel. İşte Hanafi, işte Hanafi, Hanabi taşıyor. Çok güzel. Harika, beni kurtardığın için adamsın. Tutamadık, tutamadık. Lord yapsak bu kerinin can çalması var mı? Bu keri ölür gibi Lord'a ama İnşallah ölmez. Keri ölecek ya. Aldık aldık valla. Çok iyi. Harika. Güzel. Güzel güzel güzel. Kulemiz açıldı ama buna değer. Athena değil. Ver bir tane ölümsüzlük. Ver ver ver. Götürttürmem. Harika. Gel buraya. Seninle biraz uğraşmam lazım. Bizimkilerin fight kazanması için. Kanka ikimiz de birbirimizi kesemeyiz. Ben seni belki de. Sen beni kesemezsin. Gitme. Gitme. Fight. Fight yapmayın. Lord'la gidin.
Avımı kovalamayı seviyorum.
Ne anlasın adamlar ya. Bende de suç. İnhi'yi açarsam buradan mükemmel şekilde oyun eşitlenir. Amaç o. Minyonlar bir sabit durun. Sakin olun minyonlar. Vurmayın benim adama. Benim adam değerli. Vurmayın benim adama. Çok güzel. Hadi buranın inhisi açılsın, oyun eşitlenir. Gel.
Avımı kovalamayı seviyorum.
Çok vuruyorsun ama sana da çıkamıyorum ki Athena. Sana Athena çıksam çok güzel, orası açıldı. Güzel. İnhinin birisi açıldı. Şimdi oyun oyunculuğa kaldı diyeceğim. Bizimkinlerde çoğunda o da yok. Aa, Layla yapıştırıyor. Pompala Layla. Çok güzel. Pompala Layla hadi. Ah be. Dur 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 dur. Ana bir çeksem şuradan.
Lan, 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 çektim çektim çektim. Harika, kaç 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 kaç. Kaçma yok. Maalesef çekiyoruz ama hadi. Çok güzel. Mükemmel. Hadi lan. Hadi. Başarabil. Oğlum yok oldu lan adamlar. <laughs> Canlara bak. <laughs> Hadi. Hadi Kere. Kere. Kufra ne yapsın Kufra? Canını okurum buranın. Devam edin siz fight'a. Devam edin bro. Devam edin lan, oyunu bitireceğim. Devam edin. <laughs> Ne olur devam edin. Ha gayret. Hadi. Getirtme Beyze. Getirtme Beyze. Biri ölsün. Biri ölsün. Hanabi gelmesin. Hanabi gelmesin. Öldük mü? Öldük.
Yok oluyor.
Lord aşağıdan gelecek. Ben yukarıyı tutacağım. Gerçi Layla da var yukarıda. Çok güzel. Bununla oyalaşırız biraz.
Seni yüzeceğim.
Gel buraya. Gel buraya. Seninle oyalaşmam lazım. Öldük mü? <laughs> Ya of. 4 kişiler. Aha.
Kuleniz yıkıldı.
Ben ölmeyeyim. Ben ölürsem oyun biter. Ben ölmezsem de zaten bir şey değişmeyecek ama olsun. Çok güzel. Harika. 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 Harika.
Adamı kovalamayı seviyorum.
Oyunu ben tutmak zorundayım maalesef yine. Devam ettirirdim ama oyunu tutacak hero yok. <sighs> İkimizin de 3 kulesi açık ama onlar daha önde oyunculuk yönünden. Hanabileri yokken ve valeleri yokken ben agresif yaparım bunlara.
Seni yüzeceğim.
Öldük mü? Yapma be. Yok. Kestik. Harika. İşte bu. Alın size bombe. Bana girerseniz sonuç bu. Gitme. Kaçma. Allah Allah. Dur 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 dur. Ölümsüzlüğümüzü aldı karakterler.
Yok oluyor.
Saldır. Saldır, acıma.
Düşman katledildi.
Acırsak yendik.
Rakip katledildi.
<sighs> Abi bu hareket üzerine, bu takımı taşıyan ben üzerine bir like atıp abone <laughs> olmazsanız gerçekten bak vallahi kafayı yiyeceğim ya. Şu oyun bitsin, hasarımıza şeyimize bir bakalım ya. Abi nasıl taşıdık? Abo vallahi taşıdık ya. Of. Şu Layla ile Kerry'nin hasar muazzam. Ama Layla gerçekten sıfır mesafe ya. Vallahi sıfır mesafe. Korumasını bilmiyor. Abo efsane olacak bu arada. Sıralı maçtaydım. MVP ben buna <laughs> MVP Kufra'da. <laughs> Ya saçma oyun ya. Karaktersiz oyun. Bakalım şuradan hasarımıza, tankımıza ya. Oyunu resmen direttik, sırtımıza aldık ya. Bunların altın aldığına bakmayın, benim sayemde. %27 tank, %14 hasar. Uf, takım fight oranı. Fena oyundu. Gerçekten fena oyundu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.